Hava atışı yapıldı karşılaşmada. İlk hücum konuk Anadolu Efes adına. İki takıma da başarılar. James Anderson arkasında. Bonzie Colson dönerek atışı isabetli.
İlk denemede de basketi buldular Sercan.
Şimdi Shane Larkin yanıt vermek istedi. üç sayılık basket Shane Larkin'den.
Şimdi iki tane şutörü hazırladıkları Ahmet ve Michael Roll'un screenlerinden bir düzen şutu buldular.
Şimdi tepede Michael Roll. üç sayılık atışı başarılı. Amath M'Baye. Şimdi Singleton'dan kurtuldu. Çembere gitti. Basket faul Amath M'Baye. Bonzie Colson. Michael Roll. Michael Roll Alex Theis'a bir alır pası. Alex Theis maçla bitiriyor. Dunston şimdi Shane Larkin. Shane Larkin koridoru buldu, turnikesi isabetli Shane Larkin. Tony Taylor şimdi çembere gitti. Tony Taylor maçla bitiriyor.
Perdenin tersine müthiş bir atak.
Alex Theis'ın perdesi. Şimdi perdenin ardından devrildi Alex Theis. Roll'un asistinde. Smaç geliyor Alex Theis'tan. Shane Larkin savunuyor onu. Tony Taylor. Şimdi Alex Theis'e indirdi. Alex Theis smacı geliyor Alex Theis'ın. Tony Taylor'ın asistinde.
Aynı oyundan üçüncü kez basketi bulmuş oldular.
Hücumu devam ediyor Anadolu Efes'in. Şimdi Burhan Tuncer. Pot altına indirdi. Atış isabetli. Shane Larkin. Pası Burhan'a. Sağ forvetten üç sayılık basket Burhan Tuncer'den. Michael Roll. Şimdi Alex Theis'a pası. Smaç geliyor Alex Theis'tan. Michael Roll. Michael Roll. Thibaut Pleiss karşısında dışarı çıkardı.
İyi pas.
Tony Taylor. üç sayılık basket Tony Taylor'dan. Dışarı çıkardı. James Anderson çembere gitti. Topuna müdahale Michael Roll'dan. Hücumu devam ediyor Anadolu Efes'in. iki saniye kala Elijah Bryant da çembere gitti. Ona da Alex Theis dur dedi bu kez. Burhan. Ömercan İlyasoğlu. Ömercan İlyasoğlu driblingi kesti. Pozisyonu zorladı. Süre dolarken basketi çıkarıyor. Şimdi Erten Gazi ile geldi Anadolu Efes. Erten Gazi Chris Singleton ısrarla top istemişti tepede. üç sayılık basket. Mbaye şimdi Tony Taylor'a çıkardı. Tony Taylor koridoru buldu. Tek el smaçla bitirdi Tony Taylor. Erten pot altından topu oyuna soktu Ömercan İlyasoğlu. Çembere baktı. üç sayılık basket Ömercan İlyasoğlu. Michael Roll. Tony Taylor. Pot altına Alex Theis'e indirdi. Basket faulü almayı başardı bu pozisyonda. Şimdi dışarı çıktı yeniden Elijah Bryant. Yunus Emre son sırma savunuyordu onu. Ekstra pas. Bir ekstra pas daha. Boşu buldu Anadolu Efes. Chris Singleton. Bryant Mbaye arkadan geldi. Topu çalmak üzereydi. Tony Taylor yardım etti ona. Bonzie Colson. Bonzie Colson smacı geliyor. Tribünler ayakta.
Sadece oyuncu değişikliği var.
Michael Roll. Alex Theis'la ikili oynadı. Alex Theis çembere gitti. Basket faul Alex Theis.
Larkin Alex Ice karşısında. Shane Larkin Buğrahan'a pası. Buğrahan Chris Singleton'a ulaştırdı topu. Chris Singleton süre eridi. Atış kaçtı. Reboundu Buğrahan aldı. Shane Larkin beş saniye kala şutunu kullandı. Shane Larkin atışında isabet yok. Pınar Karşıyaka çeyrek final ikinci maçında seriyi bir bire getiriyor ve Sinan Erdem'e taşıyor. İstanbul'a taşıyor seriyi Pınar Karşıyaka.